Sık sık bir kararın eşiğinde dururuz. Bilinmeyene, içimizi rahatsız eden bir sise bakarız. Zihinlerimiz tanıdık olana can atar, rahatsız edici olsa bile ona tutunuruz. Bizi korumak için tasarlanmış bu içgüdü, aynı zamanda bizi tuzağa düşürüp büyümemizi engelleyebilir. Asıl korku mücadelenin kendisi değil, hayal ettiğimiz öngörülemeyen sonuçlardır. Zihnimizde başarısızlığı prova ederiz, bu da ilk adımı imkansız kılar. Bu yüzden tereddüt ederiz, konfor alanımızda kalmak için bahaneler buluruz. Ama cesaret, korkunun yokluğu değildir. Korkuya rağmen ilerlemektir. Hayattaki her anlamlı değişim bu cesaretle başlar, belirsizliğe adım atmak, uyum sağlayacağımıza güvenmek. İlk nefesimizden itibaren hayat mücadeledir. Yürümeyi, konuşmayı, bağlantı kurmayı öğrenmek. Her zorluk, büyük ya da küçük, bir dayanıklılık dersidir. Yetişkinler olarak korkularımız, çocukluktaki zorlukların daha karmaşık versiyonlarıdır. Bilinmeyen her zaman orada olacak ama onunla yüzleşme yeteneğimizde. Büyüme, tekrar tekrar konfor yerine cesareti seçmemizi gerektirir. Mücadele süreçtir, cesaret yakıttır. Hayatlarımız sise adım atmaya ne kadar istekliysek o kadar genişler. Hayat, herkesin farklı bir seviyeden başladığı bir oyundur. Bazıları avantajlarla doğar, diğerleri en başından engellerle karşılaşır. Sistem adil değil ve başlangıç elimizi biz seçmiyoruz. Sadece bu adaletsizliğe odaklanmak bizi felç edebilir. Zorluk, adaletsizliği kabul etmek ama onun bizi tanımlamasına izin vermemektir. İlerleme, kendi engellerimizi aşmaktan gelir. Her mücadele kazanılan bir seviyedir. Bir beceri öğrenmek, bir korkuyla yüzleşmek veya zor bir konuşma yapmak, bunlar zaferlerdir. Karakterimiz bu küçük zaferlerle inşa edilir. Başlangıç noktası sonucu belirlemez, büyüme her zaman mümkündür. Mücadele bizi yaratıcı olmaya, bağlantı kurmaya, uyum sağlamaya zorlar. Sistem adaletsiz olsa da seçimlerimiz hala önemlidir. Dezavantajları güçlü yönlere dönüştürebiliriz. Mücadele sadece bir engel değil, güçlenmenin yoludur. Tarihteki her ilerleme mücadeleden doğmuştur. Haklar ve özgürlükler verilmedi, onlar için savaşıldı. Mandela ve süfrajetler gibi değişim yaratıcıları direnişle karşılaştı, ancak inançları ilerlemeyi sağladı. Onların belirleyici özelliği ayrıcalık değil, daha iyi bir geleceğe olan bağlılıktı. Toplumsal mücadeleler toplumları değiştirir, bireysel mücadeleler hayatları değiştirir. İkisi de değişim yaratmakla ilgilidir ve biri diğerini besler. Bir kişi uyandığında başkalarına ilham verir, bir dalga etkisi yaratır. Toplumsal değişim, bireysel farkındalık ve eylemle başlar. Bir hareket başlamadan önce birinin ayağa kalkması gerekir. Dünyayı dönüştürme gücü kişisel seçimle başlar. Kişisel ve politik iç içedir. Değişim her zaman içeriden başlar.
Mücadelede anlam bulmak için sormalıyız. Gerçekten ne istiyorum? Neden savaşıyorum? Amaç, çabalarımıza yön verir, angaryaları görevlere dönüştürür. Dünya bizi gürültü ve kıyaslamayla dağıtır ama kendi sesimizi dinlemeliyiz. Dış baskıya direnmek başlı başına bir mücadeledir. Sistemden şikayet etmek yerine kontrol edebileceğiniz şeylere odaklanın. Eylemleriniz ve zihniyetiniz. Kurban olmaktan etken olmaya geçtiğimizde sorunlar fırsatlara dönüşür. Her mücadele, öğrenmek, sağlığı iyileştirmek, ilişkiler kurmak, yeni olasılıkların kilidini açar. Zorlukları kucakladıkça hayat genişler. Ödül sadece sonuç değil, yol boyunca keşfettiğimiz yeni dünyalardır. Her savaş, ne kadar küçük olursa olsun, yolumuzu şekillendirir. Zorluklarla yüzleşme isteğimiz ne kadar hayat deneyimleyeceğimizi belirler. Sistem kusurlu olabilir ama tepkimiz kendimize aittir. Anlam seçtiğimiz mücadelelerde bulunur. Kişisel mücadele önemlidir. Ancak dayanışma gücümüzü katlar. Yalnız değiliz. Hayatlarımız derinden bağlıdır. Zorluklarla birlikte yüzleşmek yükü hafifletir. Dayanışma, özgürlüğümüzün başkalarınınkine bağlı olduğunu kabul etmektir. Güçlü ailelerin, toplulukların ve hareketlerin temelidir. Destek, dinlemek kadar basit veya kolektif eylem kadar güçlü olabilir. Birlikte, bireylerin yapamayacağı şeyleri başarırız. Dayanışma bir güvenlik ağı oluşturur. Risk almamızı teşvik eder. Günlük mücadeleler bile, sağlık, hobiler, iş destekle daha kolaydır. Bazen en zor savaş kendi huzurumuzu korumaktır. Zehirli ilişkileri bırakmak, zulüm değil, kendini korumaktır. Sizi yükselten insanlarla çevrenizi kuşatın. İç dünyanızı korumak, herhangi bir dış mücadele kadar hayati öneme sahiptir. Mücadelenin anlamı niyetlerimizden gelir. Aynı zorluk, farklı insanlar için farklı anlamlara gelebilir. Nedenimiz, her mücadeleye kendi önemini verir. Kimliğimiz, yaptığımız seçimlerle ve reddettiklerimizle şekillenir. Amacımızla uyuşmayan şeylere hayır demek güçlüdür. Mücadele bir lanet değil, bizi ileriye taşıyan sürtünmedir. Güç inşa eder ve karakteri ortaya çıkarır. Bilinmeyenle yüzleşerek, yolculuğumuzu anlayarak ve başkalarıyla bağlantı kurarak mücadeleyi büyümeye dönüştürürüz. Nereden başladığımızla değil, seçtiğimiz yolculukla tanımlanan hayatlarımızın yazarları oluruz. Mücadeleyi kucaklayın. Anlam ve olasılığın başladığı yer orasıdır.